Pardon, pardon, cüzdanınız.
Aa, çok sağ olun, çok teşekkürler ya.
Ne demek, rica ederim.
Evet, şimdi Moda sahile doğru iniyoruz. Bakalım bugün kaç tane böyle güzel insan çıkacak, hep beraber görelim. Hadi gidelim. Oğlum onu Mehmet de yaptı onu mesela, ben hiç yapmadım.
Tamam.
Tabii. Çok sağ olun, teşekkürler. Farklı olsun. Bilemezsin ki onu söyleyemiyorum. Cüzdan düştü. Aa, çok sağ olun ya. Abi sosyal deney yapıyorum böyle. <laughs> Arkada kamera var. <laughs> Ay, iyi ki sizin gibi insan.
Mikrofon vardı aynen. Gördüm mikrofonu.
Ay çok alakasız bir şey o zaten. Ben onu söylemedim bak. Çok sağ ol, eyvallah. Ben, benlik bir olayı yok onu. Hayır, ben onu zaten söyledim ki. O hiç, o hiç.
Pardon. Cüzdanı
Çok sağ olun ya. Bakar mısınız? Sosyal deney yapıyoruz şu an. Kamera var orada.
Aa, bir şey diyeyim mi? Ben de nereden tanıyorum dedim ya.
<laughs> Aynen.
YouTube'da görmüştüm ben seni.
Ne haber?
Nasılsın?
İnsan nasılsın?
Ben deyim. Nasıl?
Çok işte böyle insanlar lazım arkadaşlar bize.
<laughs>
Merhaba. Kusura bakmayın, böldük sizi öyle.
Yok estağfurullah ya. Kolay gelsin size.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Paylaşabiliriz değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Abi alakası onu ben söyledim mi onu hiç yani? Ben, ben benimle bir alakası var mı onun? Hayır, benimle bir alakası var mı onun? Aferin lan sana. Gel buraya gel. Bak sosyal deney yapıyoruz. Kamera var.
Olduğu yer zaten şey önünden yol çıkıyor böyle işte.
Abi ben söylemedim ki ona abi, öyle bir
Şey, pardon. Pardon.
Çok sağ olun, teşekkürler. Hayır, vallahi abi. Söz. İki güne vereceğim ben sana abi.
Abi cüzdan düşürdün az önce.
Cüzdanı mı düşürdü?
Evet abi.
Benim mi bu? Vallahi.
Senden düştü abi.
Benden mi düştü?
Evet.
Vallahi. Adamsın lan sen. Bak kameraya çıkıyoruz sana. Sosyal bir deney yapıyoruz. <laughs> Senden düştü abi. <laughs> Sağ ol canım benim. Çok sağ ol.
Rica ederim abi.
Aferin. Yayınlayalım mı bunu?
Olur abi, fark et.
Tamam hadi gel.
Abi kanalın ismi neydi?
Kendine iyi bak. Muzaffer Kuytu.
Tamam abi, bakarım ben.
Tamam hadi öpüyorum seni canım benim.
Görüşürüz abi.
Bay bay. Abi inan yapacağım hiçbir şey yok ya. Bizim zaten o hani o kapartaya zaten üç lira sayıyor, anladın mı? Ben onu çok sağ olun, teşekkür ederim. Alo. Ne demek, manyak mısın oğlum sen öyle? Ben ne zaman... Ya çok sağ olun, teşekkürler. Benlik bir durum yok ki zaten. Ben ona bir şey söylemedim ki. Hayır ben söyle... Bakar mısınız? Sosyal deney yapıyoruz. Bak kamera var orada.
Geldi. Bu. Ben hep söyledim ona zaten ama çok sağ olun, teşekkürler. Ben abi ne alakası, ben ne zaman sen öyle bir manyak mısın sen ya? Hayır, alakası yok. Bak ben sana... Çok sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun. Abi cüzdanım düştü. Evet arkadaşlar, bir sosyal deneyin de burada sonuna geldik. Sabahtan beri o kadar insanın yanından geçtik ve hep cüzdanımı bıraktım. Birisi de böyle alıp kaçmadı. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Çok eğlendik biz bunu çekerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yok para yok.
Paraları ver.
Yok para. Yok siktir git.
Paraları ver, nasıl yok? Para ver.
Siktir git. Yok para.
Para ver. Lan nasıl yok para?
Ya yok yok siktir git.
Tamam, sigaraları ver.
Lan çek git.
Sigaraları ver. Sigaraları ver.
Çek lan.
Sigaraları ver.
Lan çek, yok para yok.
Sigara.
Yok para.